Bu zunub var ya, günah, bunun bizim görmediğimiz bir boyutta bir radyasyonu var. Yani bir sonucu var. Ve o sonuç yığıldıkça, biriktikçe, etrafı sardıkça zaman zaman böyle damla gibi dökülüyor. Yani Allah Azze bir miktar yoğunlaşıyor etrafta, atmosferde, havada, şurada burada çoğalınca sonra birdenbire çöküyor ve üzerimize azap olarak geliyor. Tersine eğer kişi mağfirete başvurur, Allah Azze ve Celle'nin affını dilerse bu radyasyon, bu kötü radyasyon siliniveriyor, temizleniyor. Kişilerin etrafında her biri böyle taşıyor onu. Yani dolayısıyla günahkar bir insanın yakını bile tehlikeli olabilir. O yüzden bu geçmiş ümmetlerin kalıntılarına girerken ağlamaklı girin hadisi var ya Allah'ın elçisinin. Eğer ağlamaklı girmezseniz, yani o azabın çöktüğü, o günahların işlendiği, o Cenab-ı Hakk'ın kötü baktığı mekanda istiğfar ede duran, mağfiret dileyen bir durumda olmazsanız korkulur ki size de sıkıntılar gelip isabet edebilir. Bu düşünceyle insan iyi yerde bulunmaya, salihlerle bulunmaya, iyi kimselerle oturup kalkmaya, güzel amellerin işlendiği muhitleri paylaşmaya yönelebilir. Eğer iyi amellerin de iyi neticeleri, hasenat dediğimiz, onları da böyle görünmez, ben adını radyasyon dedim, siz başka bir şey deyin, görünmez bir karşılığı olduğunu biliyorsak ki biliyoruz. Dolayısıyla bundan müstefid olmak, bunları paylaşıp çoğaltmak da böyle muhitlerde olur. Bu eve kadar gider yani. Bir ev bile mesela fi buyutin edinallahu en turfa'a ve yuzkara fi hasmu. Öyle evler ki diyor Cenab-ı Hak, övüyor o evleri. Edinallahu en turfa'a ve yuzkara fi hasmu. Allah'ın adı orada anılıp yüceltiliyor. Orada Allah Azze ve Celle'nin adı yüceltilen, okunan, tilavet edilen nice öyle güzel evler ki diyor ya, bir Kur'an tilaveti, namaz kılınması, böyle evle şimdi öteki ev bir mi? Hiç Allah Azze ve Celle'nin anılmadığı, yusebbihu lehu fiha bil guduvi vel asal. O evde sabah akşam Allah Azze ve Celle tesbih edilir. O yüzden Allah'ın Resulü namazlarınızı evlerinize de bırakın diyor. Kendi yaptığı gibi farzını mescitte kıldıktan sonra sünnetlerini varıp evde kılan, ilk sünnetlerini bile evde kılıp öyle çıkan, dolayısıyla da evini namazdan mahrum etmeyen, evinde namazını kılan, çoluk çocuğuna, evet, çoluk çocuğuna namaz kıldığını gösteren, evinde hiç kıldığı yok, çoluk çocuğu onun namaz kıldığına doğru düzgün tanık değil. Bilmem, görmedim ki diyor, babam namaz camilerde kılardı, camide kılardı. Ya, o küçücük çocuk seni namaz kılarken görsün. Sen de evini namazınla, tilavetinle, okumanla, değil mi? Gecesiyle, gündüzüyle. Bunların etrafa yaydığı, ben inanıyorum ki malzemeye bile, yani duvara, betona yaydığı bile şey var. Bir netice var, bir güzellik var.